Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'de on dokuzuncu cüzde geçen bazı kelimeleri ifade edeceğiz. Rabbim e, müstefit olmayı başta bizlere, sizlere nasip müyesser eylesin. Hicran. Hicran yasak. Ve kadimna getirmiştik, sunmuştuk. Hebaen. Hebaen zerre halinde. Menşuren saçılmış, makilen barınacakları yer. Yevme teşakkaku yarılacağı gün. Teşakkaka yarılmak, yevme teşakkuk yarılacağı gün. Asiren çok çetin. Ya'addu ısırıyor. Hadulen hadul helake düşürendir. Mehcuren metruk bıraktılar. Hadiyen koruyucu. Verettelnahu onu beyan edip beyan edip okuttuk. Verettelnahu tertila. Teberre'na kendilerini helak ettik. Umtiret yağdırdı. Matarun yağmur. Yani bol yağmur. Azzillu gölge. Kabadnahu yani kabadnahu onu alırız. Subaten bir dinlenme yeri. Ve nuskiyehu onu ona su veririz, sularız. Enasiyyu insanlara sarrafna dönüştürdük, taksim ettik. Fela tuti' itaat etme. Merace sal, salı verdi. Furatun tatlı, milhun tuzlu, ucacun acı, berzahun engel, hicrun perde, mahcuran korunmuş, engellenmiş, neseben soy ve sıhren hısım, akraba, zahiren zahir yardımcı, nüfuren uzaklaştırma, uzaklaştırılmaları, siracen bir kandil, hilfeten hilfeten birbiri ardınca, hevnen vakar, tevazu ve izâ hâtabehum onlar hitap ettikleri zaman, konuştukları zaman e, güzel konuşurlar. E, hevnen yebitûne geceyi geç, geçirirler. Esrif sav garamen devamlı bir helaktır. Lem yakturu sıklıkla yapmazlar. Kavvamen ortalama olurlar. La yeznûne zina yapmazlar. Yelka kavuşur.
Ethamen, ethamen günahına, günahının cezası, yudâafu katmerleşir, muhanen hakir olarak, metaben makbul bir şekilde, merru uğradılar, kiramen iyi bir şekilde buluşmak, lem yahirru düşmezler, umyanen kör olarak, el gurfetu yüksek mevki, mevkiler, ma ya'ba'u ma ya'ba'u bikum Rabbim size ne yapacak? Lizamen vacip. Bahi'un bahi'un kıyacaksın. Yani bakın çok istiyorsun. Fadalle fen a'nakuhum boyunları, khadi'in eğri, muhdetin yeni, sadri göğsüm canım, la yantiku açılmaz, veliden çocukken, feferertu kaçtım, temen temunnuha başıma kalktığın, minel mushabi mescunin zindanda bulunan, su'banun ejderha, ve neza'a çıkardı, ercihu tut, hibalehum ipleri, asiyyuhum sopaları, ma ye'fikuna uydurdukları, telkafu yutuyor, hadirun hadirune ihtiya, hadirune ihtiyatlı, etma'u umarım, esri yürü yürü, leşirdimetun topluluktur. Lemudrikun yakaladık, fenfeleke parçalandı, kettavdi dağ gibi, ve ezlefna yanaştırdık, el ekdemun geçen atalarınızı, ve elhikni beni kat, ve la tuhzini beni utandırma, ve uzlifet yaklaştır, ve burrizet gösterilmiştir, lil gavine azgınlara, fekübkibu atıldılar, İd nüsevvikum denk tutuyorduk, kerreten dönüş olsaydı, erdelun düşük kimseler, bittaridin kovacak, lem tentehi vazgeçsen, minel mercumin taşla öldürülenlerden, öldürülenlerden, meşhun yükle dolu, etem bütûne bina ederler, ri'un tepeye, ta'bethûn eğlenirsiniz, mesani'e saraylarda, betaştum yakalandınız, cebbarine zorba, zorbalar, emeddekum size verendir, Evaazte öğüt versen de. Etütrekûne bırakılacak mısınız? Uyunun pınarlar, dal'uha meyvesi, hadimun hoş kokulu, ve tenhitûne yontuyorsunuz, farihine neşe ve zevkle, adûne haddi aşıyorsunuz, tecavüz ediyorsunuz, minel kaline buğz eden, edenlerdenim, acuzen ihtiyar karısı, demmerna helak ettik ve emdarna taş yağdırdık, vezinu tartın, bil kıstası terazi ile, ve la tebhasu hakları düşürmeyin, tela, terazide hile yapmayın, el keylü ölçü tartı, vel cibille, cibiliyete soy halk, feeskit hemen düşür, kis, e, kisefen bir parça, zubur kitaplar, seleknahu küfre sokmuşuz. Ma yenbagî uygun düşmez. Ma'zulun men edilmişlerdir. Aşireteke soydaşları, hine tekum namaz namaza kalktığınız zaman, ve nukallibuke dolaş, dolaşmanız, effakin düzenbaz, yulkune ver, verirler, ve şuara'u şairler, fi külli vadin her yöne, ye, e, yehimune boş şeylere meylederler. Ventesaru ventesaru öçlerini alanlar, munkalebin dönüş yerine, le tulakki veriliyor, bişihabin ateş, gabasin kor şeklinde, tastalun yakar ısınırsınız. Nudiye nida olundu. Burike bereket verildi. Tehtezzu hareket ediyor. Ca, can, cannun çevik bir yılan gibi. Vella mudbiren dönüp kaçtı. Velem yuakkib arkasına bakmadan. Beddele yübeddilü tebdil dönen, fi ceybike koynuna. Ve cehadu inkar ettiler. Vesteykanetha vesteykante vesteykanent vesteykanetha isteykana vesteykanen vesteykanetha vesteykanetha doğru okumuşuz. Vesteykanetha yakinen bildikleri halde. Mentıka mantık konuşmak, yuzaun sek ve idare ediliyorlardı. Vadin nemli karınca vadisi.
La tahtimennekum kırıp ezmesin. La la tahtimennekum kırıp ezmesin. Fetemesse fetebesseme fetebesseme tebessüm etti. Zahiken gülerek evzi'ni bana ilham etti. Ve tefakkade teftiş etti. Ezbehanne keseceğim. Femekese kaldı. Ahattu bildim. Arşun tahtı el el hab'e nebatı ella ta'lu baş kaldırmayın. Eftuni fikir verin. E tumid e, etumidduneni etumidduneni yardım mı ediyorsunuz? La kibele gelmeyecekleri en yertedde kırpmadan tarfuke yanını gözünü nekiru tanınmaz halde vasaddeha engel olmuştu lücceten derin bir su an saqayha bacaklarından mumarridun şeffaf kavarire camdan yapılmış ittayyernâke bike ittayyernâke bike senin uğursuzluğuna uğradım. Tairukum sizin uğursuzluğunuz. Rahdin grup kimse tekasemu yeminleşiyorlar. Lenübeyyitennehu gece baskın yapalım. Demmerna helak ettik. Haviyeten çökmüş bir halde.